Bir pazartesi günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, yüzler gülüyor. Neden? Bitcoin yükselişe geçti. Pazar günkü videomda da dedim ki arkadaşlar dip sinyalleri vardı daha önce. Özellikle Bitcoin 25 binlere indiğinde ben %70 maldayım, %30 nakitteyim. En fazla bir 24 bin beklentim var. Bu 24 bine de gelirse o son kurşunları harcamaya hazırız dedik. Birçok altcoin güzel hareket etti gerçekten bu ay. VLD'den güzel bir vurduk. %50 %60'a yakın bir karımız var. Orada pozisyonumu kapattığımı söyledim. Hafta sonu Liquidity'den geldi. Orada da aşağı yukarı %70'ini Telegram grubundan duyurduk. %70'ini sattık. Yani hepsi son bir haftada güzel karlar var. Diğer coinler de var. Arkası gelecek olanlar da var mı bilemiyorum ama piyasa yani şu anda pozitif diyebilirim. Neye bakalım, neye geçelim? Hemen şöyle bir kısa bir video yapacağım. Fazla bir zamanım yok. Şöyle bir dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi yükselmeye devam ediyor. Tabii bu negatif bir veri ama Bitcoin bu sefer dolar endeksinden takmıyor. Neden? 2024'te bir Bitcoin Spot ETF beklentileri ağırlık kazandı. Biz bunların hepsini 2022'de söyledik. 2022'nin ilk çeyreğinde benim dedim ki 16.000 beklentim var. 2024'te artık spot ETF'lerin yavaş yavaş onaylanması gerekiyor. Çünkü diğer ülkelerden gelen spot ETF'ler Amerika'yı özellikle blockchain'ler ağında, bazında, ayağında sıkıştırıyor. Bu da 2024'ü işaret ediyor. Tabii bir de halving var. Yani her şey 2024'te pozitif olacağını düşünüyoruz. Bir yandan da Amerika'da seçimler var. Artık faiz arttırımlarının da sonuna geldiğini 2023'ün ilk çeyreğinde belirttik. Yani en fazla dedik ki yaz ayında bir tane daha yapar. Ondan sonra faiz arttırımı yapmamak zorunda. Eğer 2024'te Amerika'da seçimler varsa piyasayı rahatlatmak zorunda. Yani faiz artışlarından ziyade en fazla söylemlerle piyasayı dizginlemeye çalışırlar dedik. Bu dediklerimiz de tek tek çıktı. Evet, dolar endeksi gerçekten tehlikeli noktada ama aması da var. Bakın Bitcoin'de bakın burada dedik. Hatırlarsanız şu 16.000'den beri oyundayız. Tepe noktaları söyledik. Kar satış yerlerinin buralar olduğunu, mor alanın olduğunu belirttik defalarca. 2022'nin sonunda ayı geldiğinde bizler demiştik ki 16 binlerde gireceğiz. 31 binlere doğru bir kar satışı yapacağız demiştik. O senaryo tıkır tıkır geldi. En son buraya çarptığında da bu çizdiklerimizi biliyorsunuz, silmiyoruz. Daha önceki videolarıma da bakarsınız. Yani şuradaki düşüş tarihi, yani 23 Ağustos, 22 Ağustos, 24 Ağustos tarihlerinde bakarsınız. Ben oyun yapıcıların yerinde olsam dedim aşağı salarım. Bir şu long tayfasını Temizlerim. Ondan sonra bir zikzak hareketiyle hem shortçuları hem longçuları diskalifiye ederiz dedik. Bu dediklerimizi aynen piyasa yapıcıları yaptı. Şimdi gerçekten döndük mü? Evet, bu mor alanında girecek miyiz? Bir de o var. Orası var. 28.200 üzerinde, evet 200 günlük bir ortalama var. Onun üzerindeyiz. Ama gün kapanmış değil. <clears throat> Bu da tabii farklı bir bakış açısı. İkincisi 28.000 üzerinde kaldığımızda W formasyonu var. Yani onu da buradan gösterebiliriz. Burada hiç olmadı karalanmamış bir şekilde. Yani bakın buranın üzerinde kalırsak bir W formasyonu oluşur. Bu da bizi tekrardan 31.000 civarına götürür. O gün bugün mü bilemem. Bakalım bir gün kapanışı gelsin. RSI'da yani bir çıt daha gidecek yer var ama yavaş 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 şişme alanları olduğunda görüyoruz. Bakın burada da işaretledik. Dedik ki <clears throat> 20 yani dedik ki burada RSI'de dip var. Burada gireceksiniz. Girenler zaten güzel kazandı. Bunun dışında başka bir senaryo var mı? Olası senaryo nedir? Şurada düşen trendi pazar günü de söyledik. Düşen trend kırıldı. Gözünüz aydın. Cuma günü de zaten bu trendin kırılacağı sinyalini vermiştik. Cumartesi videomuz gelmedi. Peki olası senaryolar neler? Bir, bakın buradaki düşen trend ya da buradan çizelim. Fark etmez. Burada zaten çizilmiş. Bir, olası senaryolar hangisi gerçekleşecek? Ya burayı bir retest edip ondan sonra yukarı gidecek ya da <clears throat> ne yapacak? Şuradaki range'i alırsa artık o retest olayı rafa kalkmış durumda olur. Yani burası da kaç? 28.700, 28.800. Şu anda her şey pozitif. Al sinyali net bir şekilde devam ediyor. Yani Bitcoin'de diyeceğimiz bu. Şimdi hoca ne dedi diyecekler. Net konuşmadı diyecekler. Arkadaşlar bakın <clears throat> diplerde ve tepelerde net konuşabiliriz. Şu anda dip buradayken dedik ki buradan girirsiniz. Buraya kadar pozisyonu kovalarsınız. Düşen trendi de zaten çizdik. Bakın buralar düşen trend, düşen trend, düşen trend. Düşen trendi çarpa çarpa kırmış. Şimdi evet burayı kırdık ama şuradaki senaryoyu kestiremiyoruz. Yani buradan bir test hareketi mi yapacak yoksa 28.800 üzerinde kapanışlar mı yapacak? 200 günlük ortalama 28.200'den geçiyor. Ama olası bir 28.700 üzeri kapanışta artık W formasyonun geldiği sinyalini gösterir. O da bizi aşağı yukarı dediğim gibi 31.000, 31.500, 31.200 civarına götüreceğini düşünüyorum. Yani Bitcoin'de diyeceklerimiz bunlar. Herhangi bir sat sinyali hala yok. Bu da güzel. <clears throat> Bakalım. Yani diyeceğimiz bunlar. Şimdi geçtik yorumlara. Hızlıca şuradan bir yorumlara bakalım.
Evet, Hazir Hocam toprağa kalktı üzerimizden. Ulaş Hocam CFX'e bakabilir misiniz? Stoplu işlem açmak istiyorum. Evet. <laughs> Stoplu işlem. Ya CFX düşen trendini kırdı. Bunu Telegram üzerinden belirttim. Bugün yazdığınızı da gördüm ama maalesef hareket halinde olduğum için, bilgisayar başında olmadığım için bakamadım. Hemen bir CFX'e bir bakalım. Bunu <coughs> Telegram'dan yani düşen trend kırılmış. Düşen trend kırılmış. Eğer 13-14 bandı üzerinde kapanış yaparsa burada W formasyonu gerçekleşir. Al sinyali net bir şekilde devam ediyor. Bu pozitif. İkinci hareket nereye kadar olur? Yani bana göre şuraya kadar gelebilir. Yani 16 bandına kadar gelebilir. Eğer buranın üzerinde kalıcı olmazsa büyük bir olasılıkla geri çekiliş yerleri 13 bandı, yani tam 13 bandına kadar geri çekiliyor ama 13 bandı altındaki kapanışlar şuradaki range'imize, yani 11 bandına doğru bir geri çekiliş, orayı da kaybetmesi durumunda 10 bandına doğru gözüküyor yol. <coughs> Şimdi pozitif verileri sayalım. 1. Düşen trend kırılmış. 2. RSI'ında al sinyal devam ediyor. Geriye kalmış şuradaki bak şu ara range'imiz. Yani şu iğneyi kırarsa 14 bandı üzerinde kapanış yaparsa W formasyonuyla beraber bizi 16-17 bantları bekliyor olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Evet, CFX de uzun zamandır düşüyordu, düşüyordu, kırdı. Bir coin ne sürekli düşer ne sürekli çıkar. Bakalım bu sefer inşallah çıkış yönü olur. Stop noktasında belirttik. Yani şu bant aşağısı neresi? 13 bandı aşağısı 12 bandından ya da 11 bandından maliyetlenirim. Tabii kaldıraç işlemi açmamışsınızdır umarım. Çünkü ben kaldıraça karşıyım. Geçtik. Ulaş hocam emeğinize sağlık demiş Furkan hocam. ORN'ye bir bakalım. Recep hocama kucak dolusu selamlar. ORN'ye bir bakalım haydi. ORN yatayda al sinyali var ama yatayda yaptığı hiçbir şey yok. Çok ilginç bir coin ama ORN şurayı kırarsa sert hareket eder. 62 bandı. 62 bandı üzerinde bir kalıcı olursa sert hareket eder. Aşağı yukarı alınacak konumda. Yani asıl yeri bunun 50 bandı. 50 bandından da çok fazla ilerlememiş. Yani şu range'i şuraya çekeceğim. Evet böyle. Yani şu iki range arasında, hatta 57 bandı arasında bir git gel yapabilir.
Veriler pozitif. Bunda da pozitif. Yani gördüğüm tablo şu anlık yerinde. Yani buradan eğer buraya kadar okutsam bile güzel bir kar. Yani yüzde kaç? %15, %18. Yani eğer OGN yükseliş ayağını geçecekse öncelik burayı almak zorunda. Burayı alırsa ikinci bir ayak gelir. O da aşağı yukarı 1.72-78 bandını gösteriyor. Yani bunun dışında bir şey yok. Al sinyali mevcut. İkili strateji al sinyalini yakmış. RSI da pozitif. Öyle şişkin bir alanda değil ama grafik yatayda yatayda. Yani şurada ara bir range de yok. Yani buraya takılıp kalmış. 53 bandında. Ama dediğim gibi ilk ayak 62 olur. 62 alırsa burada güzel bir W çeker. Bu W formasyonda zaten hedefi 73 bandı ama asıl direnci de ondan sonraki 78 bandı. Tercih sizin, yatayda olan coinleri severim. Biraz bekletir ama güzel bir günde güzel bir kar verir diye düşünüyorum. Diyeceklerim bunlar. Evet, şu yorumlar kısmını şuraya alalım. SCRT ve GLM'ye bir bakalım Tolga Hocam. Evet, SCRT'de bir fırsat var mı? Hemen ona bir bakalım. Aynı. Bir önceki coin'in aynı. ORN miydi? OGN mi? Aynı pozisyon. Yatayda, yatayda, yatayda. RSI'de bir W çekmiş. <laughs> Ama grafikte öyle bir şey yok. SCRT neymiş ya bu? Evet. Game over yapmış. Bir trend yok. Herhangi bir şey görmüyorum. Ya buradan red diyor. 26 bandında direnci de yok ama red diyor <laughs> maalesef. Şu an üzerine atmakta zorlanıyor. 26 bandının üzerine. Coin Market Cap'ten bir şeyine bir bakalım. <coughs> Red coin'i. 200, ya bu fiyatlar eder mi? Evet. Aşağı yukarı eder yani. Aşağı yukarı eder. Maksimum arzı yok. Bu negatif. Aşağı yukarı %100'ü piyasada. Yani %80 piyasada. Yani %100'ü diyebiliriz. Evet, Bitcoin yükselmeye devam ediyor. Yani tablo pozitif. Bir saniye şunu bir haftalık tamam. Ya al sinyali var. RSI'da veri pozitif. Al sinyalini yakmış ama grafiğe yansıtamamış. Çok ilginç. Haftalıkta bir bakalım. Evet, haftalıkta da uyumsuzluk var. Günlükte de uyumsuzluk var. Yani bu uyumsuzluğu gidermek zorunda. Sevdiğim coinlerden bir tanesi. Bekletir belki. Evet.
Yani alınabilir mi? Alınabilir. Yani destek çizemiyorum. Sıkıntı orada. Destek çizemiyorsun. Yani haftalıkta burası diyor. Burası kaç? 29. 29 bandı üzerinde kapanış yaparsam giderim diyor. Evet, hedefine de varmış. Şuradaki hedefe varmış mı diye baktım. Aşağı yukarı varmış. Neyse. Şurada bir trend var. Yani haftalıkta en fazla bunu görebiliyoruz. Evet. Trend bu. Trendi bulduk. Tamam. Trendi bulduk. Haftalıkta en fazla trendimiz bu şekilde. Bir daha bir bakalım. Yani bir günlüğü açalım, bir uyarlayalım. Tablo hoşuma gitti. Neden gitti? Düşen bir yapı, düşen bir yapı. Düşen trend kırıldı mı? Kırılacak mı? Yani şu range kırılırsa denerim şansımı. Niye denemeyeyim? Arasayında sinyaller gelmiş ama grafiğe yansıtmamış. İlginç, SCRT hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Ha, ben yükselen mumlar gördükten sonra giren insan değilim. Yani açık ve net. Yüksekten sonra girmek ne işe yarar? Asıl önemli olan böyle dipteki herkes kan gölünde boğulmuşken girmek lazım. Pozitif. Pozitif. Aşağısına da stop koyarım. Bak. Şuraya da stop koyarım. Neden? Buranın aşağısında nerede durulur bilemeyiz. 24 bandı. Yani evet, pozitif. Bunu kim sordu? Sevdim. Yani SCRT'yi sevdim. Tolga hocam. Teşekkürler. GLM'ye bir bakalım. Yani şu son 3 gündür yaptığım karlardan bir kısmını buna atabilirim. Evet bak. Bunu da daha önce çizdik. Buraya gelir. Buradan gidecek mi? GLM. Burayı alması lazım. Şu anda dirence yakın bir noktada. Ben buradan bir işlem yapmazdım. Ya buraya geldiğinde kar satış yapar. Aşağıdan kovalardım. Bu da 4 gün önce gelmiş. Pardon, 5 gün önce. 5 gün yani bir hafta önce gelmiş. Aşağıdan pozisyon kovalardım. Ama şu anda yapacağım bir hamle olmaz. Ya buraya geldiğinde bir kar satışı yaparım. Üzerinde bir kapanış yaparsa oyuna tekrardan girerim. Ama buradan bir alım ya da satım yapmam. Neden? Şu range'in kırılmasını görmem lazım. 19 bandı. Evet. Yani bunda da RSI pozitif. RSI pozitif. Evet. Al sinyali devam ediyor. RSI'de şişkinlik de yok. Bir önceki daha çok hoşuma gitti. Yani bekletir mi? Bekletir. Bir ay beklerim, 2 ay beklerim, 3 ay beklerim. Neyse. Geçtik. Liver'a bir bakalım Ali Hocam. Evet. Liver'a bir bakalım. Eskisi gibi 2 katı 3 katı bir haftada getiremiyoruz. Yeni yeni. Yani piyasa tedirgindi arkadaşlar. Piyasa daha yeni dönmeye başladı. Yine başlarız 2 katı. Merak etmeyin. Halay videoları gelir. <clears throat> Hangi coin'e bakacaktım ya, unuttum ha. Lever.
Bu çok sert hareket eden bir coin ya. Evet, hareketini yapmış arkadaşım. Tablo pozitif bana göre. Buranın üzerinde kalırsa pozitif. Ama 27 bandın üzerinde kalamasa diyecek bir şey yok. RSI kötü. RSI yani diyor ki beni sat sat diye bağırıyor. Bak buraya atalım. Bundan sonra giderse uyumsuzluk vererek gider. Yani nasıl dipten, bakın diplerde RSI dip yaptığında alacaksınız diyoruz. Bakın burada dip yapıyor. Burada dip yapıyor. Ama bu sefer de tepede de bunu belirtmek zorundayız. RSI zirve yapmış. Yani bak burada da zirve yapmış. Yani ben bu saatten sonra girmem yani. Şuralarda giremediysek burada girmenin bir anlamı yok. Risk daha büyük yani. Bu çıkmayacağı anlamına değil. Eğer buradan bir düzeltmeye giderse canımızın daha çok yanacağı anlamda. Burada bir hareket yapmam. Yani şu anda ben herhangi bir şey yapmam. Eğer buraya kadar, eğer şu diplerden girip buralarda kar satışı yapmadıysanız diyecek diye bir şey yok. Yani hiç olmadı ana parayı çekerdim. Bu benim kendi oyun planım. Ha belki daha fazla yükselecek. Belki buradan 1-2 katı daha yapacak. Ama aması var. Önemli olan oyunda kar alabilmek. Evet, diyeceklerimiz bunlar. ASR geçen söyledik. ASR'yi dün bir önceki videomda ASR'ye dikkat çektik. ASR bugün hareket etti ama şu an üzerinde kalamıyor. Yani şu an üzerine atarsa tekrardan hareketlenebilir. Yani 2.5 üzerinde zararda değilim. Aşağı yukarı zaten 2.1 bandından oyuna girdim, maliyetlendim. Şu anda ufak da olsa bir karım var. Bakalım. Eğer 2.5'i alırsa ikinci bir ayağa getirir ASR token. LQTY'ye bir bakalım. LQTY yükselişine devam ediyor. Evet, şuraya kırmakta zorlanıyor. Eğer LQTY burayı kırarsa ikinci bir ayak gelir. Bakın burayı kırarsa ikinci bir ayak gelir. O da aşağı yukarı yine şu bantlar olur. Yani 1.6 bandı. 1.6 bandı kritik bir nokta ama bu da RSI'nde yavaş yavaş şişme alanlarına gelmiş. Bak burada da şişmişti, burada da. Bakalım yani şurada birazcık RSI'ni indirmeye çalışabilir mi? Çalışabilir ama şuranın üzerinde kalıcı olup öyle bir RSI'ni indirirse daha pozitif olur. Yani 1.2 bandı üzerinde RSI'nin şişkinliğini indirmeye çalışırsa hiç olmadı deriz ki buradan ikinci bir ayak geliyor diyebiliriz. Evet, diyeceklerimiz bunlar. Yani bu coin'i burada aldırdım. 760'lı bantlarda aldırdık hatırlarsanız. Telegram grubunda da duruyor. Nerede o? Şuradan bir bakalım. Burada yazdık yani çok uzun zaman da olmadı. Thank you LQTY demişiz. 1.1'de kar satışı yaptım. Ha, yeter mi? Yeter. Zaten 760 bandında aldık yani. Neyse yani hepsini satmadım. %30 kaldı dedik. Bugün biraz yorgunum gerçekten eve geç de girdik. Videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda bomba gibi karşınıza çıkalım.